Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Altunizade Hastanesi'nden Doçent Doktor Arzu Çiftçi, psikiyatri uzmanı. Arzu Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu hafta Arzu Hanım'la internet bağımlılığı ve psikoterapiyi konuşacağız. Konuya girerken önce haftanın sözünü söylemek istiyorum. Nikola Tesla'nın bir sözü. Diyor ki, nefretiniz elektriğe dönüştürülebilseydi bütün dünya aydınlatırdı. Evet, buyurun Arzu Hanım, söz sizde.
Teşekkür ediyorum öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için. Şimdi konu internet bağımlılığı ve psikoterapi ama öncelikli olarak belki de internet bağımlılığı oluşuyor mu, nasıl oluşuyor, o tanımları vermek çok çok önemli. Çünkü internet artık günümüzde vazgeçilmez bir araç. Okullarımızda kullanılıyor, çocuklarımızın elinde. O yüzden de nerede problem başlıyor, nereye kadar problemli ve nasıl problemlere yol açıyor? Çünkü oldukça karmaşık bir konu aslında. Onu tanımlamak gerekiyor. En önemli konu aslında şu, bağımlılık dediğimizde bu kimyasal bağımlılık da olabilir. Yani herhangi bir uyuşturucu ya da uyarıcı bir madde kullanabilirsiniz ya da davranışsal kumar da olsa beyindeki aynı bölgeler aktif oluyor. Yani bilimsel çalışmalarla bu kanıtlanmış. O yüzden de ciddi bir problem haline gelebiliyor bağımlılık oluştuğunda. Ne zaman internet bağımlılığı diyoruz?
Peki
Buyurun.
o zaman şöyle diyeyim ben isterseniz, söze gireyim. Beyindeki dopamin seviyeleri limbik ve mezokortikal sistemde artmakta, bağımlı ve haz ve memnuniyet duymakta. Dopamin artınca şizofrenik hal alıyor. Geri çekilmede çok az dopamin nedeniyle Parkinson hastası gibi katatonik oluyorlar diyor. Evet, çok bilimsel gibi oldu ama tabii semptomlarla beraber karşılaştırırsak sizce bu söylenenler doğru mudur?
Şöyle anlatayım aslında daha basite indirgeyerek, hani bu tabii şizofreni kelimesi hastaları ya da halkı, aileleri çok korkutabilir. Mesele şu, aslında beynimizin birbirleriyle bağlantılı çok önemli üç merkezi var. Ödül sistemimiz var, ödül merkezimiz var, hafızamız ve bizi kontrol eden otokontrol merkezimiz var. Bütün bu bağımlılık döngüsü bu üç arasında gidiş gelişlerle oluşuyor. Beynimizin ödül merkezi hayatımızın motivasyon kaynağı. Çok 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 önemlidir. Çünkü herhangi bir aktivite yaptığımızda oradan belli bir miktar dopamin salgılanır. Bu da bizim o yaptığımız işten haz almamızı sağlar. Bu da hafızamıza kaydolur ve aynı aktiviteyi tekrar yapabilmek için bir istek olur. Yani aslında yaşamın lokomotifi ödül sistemimiz. Doğal ödüllendiriciler dediğimiz hayatın içerisinde yaptığımız her aktivitenin belli bir miktar dopamin üretimi var. Fakat tek düze, kimyasal ya da davranışsal olarak sadece kişi bir şey yaptığında ödüllendirme sistemiyle alakalı kabaca ayarlar bozuluyor demek gerekiyor. Eğer kişi doğal ödüllendiricilerden vazgeçip internet konumuz, internet üzerinde aşırı duruyorsa yavaş yavaş ödül sistemi sadece buna konsantre olmaya başlıyor. Ve internet oyunu oynadığında dopamin miktarı artıyor. Bu da tabii ki kişinin haz alma
Seviyesini artırıyor.
seviyesini arttırıyor. Daha doğrusu haz alıyor. Neden problem oluyor? Çünkü internet kullanımı devam ettiğinde yavaş yavaş bizim doğal ödüllendiriciler dediğimiz hayatın içinde var olması gereken aktiviteler azalmaya başlıyor.
Evet.
Bu aktiviteler azalmaya başlayınca tabii kişinin haz alacağı alanlar azalmış oluyor. Yani hayattan keyif almak bir zorunluluktur. Bu gerçekten çok çok önemli. Ve her şeyden, başarı da dahil, ders çalışma da dahil her şeyden keyif alırız. Hayatımızı dediğim gibi motive eden şey aslında beynimizin ödüllendirme merkezinden yaşadığımız haz.
Peki Arzu Hanım, bu risk faktörleri ve çevresel tetikleyicilere girersek neler söyleyeceksiniz? Başlıklarımızın başında bu var.
Hı hı. Tabii ki en önemlisi aslında çocukluk çağından itibaren hani sosyal medya ve internetle yakın temas. Yani artık biliyorsunuz çocuklarımızı yedirirken küçük yaştan itibaren ellerine işte çizgi film seyretsinler, rahat yedirelim ya da işte bizi rahat bıraksınlar gibi söylemlerle bilgisayar tutuşturuluyor. Ve beyin gelişimi biliyorsunuz tüm canlılar dışında insanoğlunda 25 yaşına kadar devam eder. O beyin gelişimi sırasında internette ne kadar yoğun ilişki kurarsa gelişim sırasındaki değişimle de etki etmiş oluyor.
En önemli risk tabii ki internette ne kadar uzun süre maruz kaldığı. Bunun dışında riskler neler? Aslında internet bağımlılığı diğer bağımlılıklardan bir parça farklıdır. Genellikle bu gençlerde gördüğümüz şey depresyon ya da sosyal fobi tarzında. Kendini toplumun içerisinde iyi hissetmeme ve oradan kaçma. Daha çok bunları görüyoruz. Ya da aile içerisinde herhangi bir sorun olduğunda çocuk kendini oyalamak için internet bağımlılığına doğru kayabilir. Başlangıçta tabii ki amaç bağımlı olmak değil ama eğer bu oyalanma aracı, haz aracı haline geliyorsa artık çanlar çalıyor demektir. Yani kötüye kullanım dediğimiz tablo oluyor demektir.
Peki Arzu Hanım, cinsiyet farkı konusunda ne diyeceksiniz? Kız erkek arasındaki kullanım farkı?
Genellikle erkek çocuklarda daha fazla olduğu ifade ediliyor. Çünkü sosyal roller açısından da kız çocuklarına ailelerde daha fazla sorumluluk verilir doğalında.
Evet.
Bu aslında iyi bir şey değildir. Hani erkek çocuğu ev işi yapmaz, erkek çocuğu şunu yapmaz, bunu yapmaz. Dolayısıyla erkek çocuğun daha fazla boş vakti oluyor. Ama tabii son dönem ebeveynler kız çocuklarına da herhangi bir iş yaptırmadıkları için ne kadar boş vakit o kadar çok internet. Ama şimdilik dünyada da erkekler önde. Türkiye'de de öyle.
Benim okuduğum yazılarda ve kitaplarda da şöyle diyor yayınlarda. Erkek çocuklar genellikle oyun konusunda çok fazla vakit kaybediyorlar internette. Ama kız çocuklar ise daha sosyal platformlarda interneti kullanıyorlar diyor.
Evet.
Evet. Peki tespiti ve tanısı konusunda ne diyeceksiniz?
Şöyle, internet hayatımızın %100 olması gereken bir parçası artık. Sağlıklı kullanım açısından yetişkinler için, yani 18 yaşını geçenler için günde 2 saatle sınırlamak gerekiyor. Bu 2 saatle sınırladığımız şey kendi işi dışında, yani ders çalışması gerekiyor. Ya da işte oradan bir makale okuması gerekiyor ya da bir araştırma yapması gerekiyor. Yani keyfi olarak 2 saatin üstünde internette olmamalı. Bu hafta sonunda 3 saate çıkabilir. Fakat 18 yaş altı, hani hatta işte 6-7 yaş civarında internette hiçbir alaka olmasın diyoruz. Ondan sonrasında da hafta içi 1 saat, hafta sonunda 2 saat maksimum. Bundan sonrası yavaş yavaş daha uzun süreli bilgisayar başında kalma, daha uzun süreli ödül merkezini sadece internetle uyarma. Sonrasında da tabii ki yavaş yavaş diğer uyarıcılar azaldığı için kişinin daha fazla internet kullanma arzusunun artması. Yani çünkü bizim için haz çok önemli. Haz aldığımız şeyden de vazgeçmek istemeyiz. Yani bir çocuğu mesela işte atıyorum.
Peki nasıl koyuyoruz? Tanısını nasıl koyacağız? Nasıl tespit edeceğiz?
Şöyle, eğer ortalama 5 saatin üzerindeyse kullanımı günlük, kullanmadığında yoğun sıkıntı, sinirlilik, öfke duyuyorsa, kendisi de sosyal çevresi de bu konuda onu uyarsa da bilgisayarın başından kalkamıyorsa, Her geçen gün kullandığı saat artıyorsa, ki buna biz tolerans diyoruz, yavaş yavaş aldığı haz azaldığı için daha fazla, daha uzun süre bilgisayar başında kalıyor. Ve bilgisayar başından kalktığında da herhangi bir sebeple öfke nöbetleri, yoğun sıkıntı hissi, buna da yoksunluk diyoruz. Yavaş yavaş sosyal hayattan geri çekilme, görevlerini yerine getirememe, ders çalışamama, fiziksel ve ruhsal problemler başlıyorsa artık bağımlıdır diyebiliriz.
Peki o zaman şöyle sıralayabiliriz. Belirginlik, tolerans, uyku bozukluğu, duygu durum değişimi, kontrol kaybı, geri çekilme, inkar, gizleme ve nüks.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konularda ne diyeceksiniz? İlave edeceğiniz bir şey var mı?
Ya bu döngü, bağımlılık döngüsünü ifade ettiniz. Biz bunu bağımlılık çarkı olarak ifade ediyoruz.
Her bağımlılıkta var ama internette de aynısını yaşıyoruz değil mi efendim?
Evet. Yani sonuçta dediğim gibi kimyasal bağımlılıkta, kumar bağımlılığında da, davranışsal bağımlılıklarda da beyin aynı bölgeleri, aynı sistem etkileniyor. O yüzden de hani hafife alınacak bir konu değil, yani bir uyuşturucu ya da uyarıcı bağımlılığı gibi bir konudur. Alkol bağımlılığı gibi bir konudur. Çünkü merkezler aynı, sistem aynı, beyin etkilenme biçimleri aynı. Hatta aslında birçok açıdan çocuklar çok küçük yaştan itibaren bu işe başladıkları için beyin gelişimleri, kişilik gelişimleri, sosyal gelişimleri çok daha geride kalıyor. Çok daha büyük problemler ortaya çıkabiliyor. Yani işte atıyorum alkol kullanmaya belli bir yaştan sonra başlarsınız. Eğer o yaşa kadar kişilik gelişiminizde bir sorun yoksa, beyninizin gelişiminde bir sorun yoksa daha sağlıklı bir birey olma şansınız var. Ama internetle o kadar küçük yaşta tanışıyor ki gençler, o andan itibaren birçok fiziksel, psikolojik, sosyal sorun yaşıyorlar. Yani aslında hayatı neredeyse...
Kendi
Evet.
avatarlarını yaşatıyorlar değil mi? Yaratıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Matrix'te yaşıyorlar.
Evet, evet.
Peki efendim burada eğitimle ilgisi bağlantısı nasıl sizce? Çalışmalarınız, incelemeleriniz. Eğitim seviyesiyle internet bağımlılığının arasındaki ilişki nedir?
Eğitimle Yani eğitim seviyesi arttıkça artabiliyor aslında. Yani bu daha çok eğitimsiz kalan kesimde arada çok çok büyük fark yok ama eğitimli, yani internete ulaşabilen, teknolojik aletlere ulaşabilen insanları daha fazla görüyoruz. Mesela Uzak Doğu bu anlamda çok müzdarip. Japonlar, Koreliler, onlarda internet bağımlılığı bizden daha yüksek oranları. Oldukça yüksek.
Evet. Peki buradan şuna geçmek istiyorum. Şimdi bağımlılık var. Hastalık tabii ki diyoruz artık. Bilemiyorum artık psikiyatride ismini, kodunu aldı mı? Onu da daha sonra en son soracağım ama komorbid dediğimiz yani kaygı bozukluğu, sosyal fobi gibi başka bir hastalık varsa tedavi sırasında, tanı sırasında kargaşa yaşanıyor mu? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ne diyeceksiniz? Yandaş bir hastalık varsa, öne çıkıyorsa ne yapmalı?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, bu yandaş ya da komorbid hastalıklar sebep olabilir, sonuç da olabilir. Yani herhangi bir sosyal ya da psikolojik sorunu olmayan bir çocukta internet bağımlısı olursa artık onun da psikolojik sorunları var demektir. O yüzden de mutlaka mutlaka önümüze bir internet bağımlısı geldiğinde tüm komorbid hastalıkları tarıyoruz. Çünkü insan insanla var oluyor. Yani ruhsal gelişimimiz için öteki insanla gerçek fiziksel temas çok önemli. Maalesef internet bunu engelliyor. Ve aynı zamanda da kişinin ilişkiyi istediği gibi şekillendirebilmesini, istediği kadar yalan söyleyebilmesini ve istediğini düğmeyi kapatarak vazgeçmesini sağlıyor. Şimdi buradaki en önemli şey çocukların kişilik gelişiminde eğlenceli şeyler yanında stres de bizi büyütür. Sosyal inhibisyon dediğimiz arkadaşlarımızla birlikte geçirdiğimiz zaman da hata yaptığımızda bununla ilgili geri bildirim alırız. Bu da bizim davranışlarımızı düzeltmemize yol açar. Ahlaki yapımızın gelişmesine yol açar. İnsan ilişkilerini daha organize etmemizi sağlar. Yani nasıl davranırsam cevap alırım, kaba davranırsam nasıl olur, küfredersem nasıl olur, nazik bir olursam nasıl olur? Aslında bunların çoğunu çocuklar deneme yanılma yoluyla öğreniyorlar. Bunun için de tabii ki gerçek fiziksel ilişkiler gerekiyor. Maalesef internette böyle bir şey söz konusu değil. Ve kırılma dediğimiz, ruhsal kırılma dediğimiz üzüntüye yol açan tecrübelerden de gençler ve çocuklar kaçmayı tercih eder. Doğalında maruz kalıyorsunuz. Yani belki o gençler de kaçmak isteyecek ama maruz kalıyorsunuz. Okula gittiğinizde ya da dışarıda arkadaşlarınızla buluştuğunuzda doğalında bunlar gerçekleşiyor ve kendinizi tamir etmeyi öğreniyorsunuz. Fakat internet başında maalesef bu fiziksel gerçek ilişkiler olmadığı için korku daha ön planda oluyor ve insan ilişkilerinden, fiziksel insan ilişkilerinden kaçmaya başlıyor gençler.
Evet. Şöyle diyor.
Dolayısıyla da,
Pardon, sözünüzü kestim.
buyurun.
Bugün konuşacağımız kaynak kitabımız Psikoterapide İnternet Bağımlılığı. Burada şöyle diyor.
Hı hı.
Ebeveynlerin çocuklarıyla daha az zaman geçirmesi ve uygunsuz birer rol model olması gibi bir takım faktörlerle bu açıklanamaz diyor. Ne demek istiyor? Yani ne diyorsunuz? Nasıl olacak? Yani burada ailenin etkisi nedir?
Ailenin etkisi tabii ki şöyle, biraz önce risk faktörlerinden bahsettiniz ya, yani o risk faktörlerine tabii ki çekirdek aile içerisinde çocuk ve ebeveyn iletişimi çok çok önemli.
Evet.
Yani ergenlik döneminde bu doğalında kopmaya yol açıyor ama daha küçük yaşlarda eğer ebeveynler de çocuklarıyla ilgilenmeyip internete daha uzun süre vakit geçiriyorsa doğal olarak da davranış kopyalanıyor ve daha kolay internete doğru zamansal açıdan kayabiliyor gençler, çocuklar.
Yani çocuklar anne ve babayı, abiyi, ablayı taklit ediyor diyebilir miyiz?
Ama taklit ediyor tabii tabii. Yani bu bütün bağımlılıklarda böyledir.
Evet.
Eğer evde bir bağımlı varsa diğerlerinin de bağımlı olma ihtimali yüksektir.
Evet.
Çünkü kavram normalize oluyor. Yani onlar yapıyor, ben de yapabilirim diyor.
Peki bu komorbid bir hastalık varsa yandaş, tedavide önce hangisini yapmak lazım? İnternet bağımlılığı mı tedavi etmeliyiz yoksa diğer yandaş psikolojik bozukluk, sosyal fobi varsa onu mu tedavi etmeliyiz? Ne dersiniz? Hangisi öncelikle?
Şimdi ikisi de birbirine bağlı. Yani kişinin anksiyete bozukluğu ya da sosyal fobisi de varsa da, depresyonu varsa da birbirine bağlı. Çünkü depresyonda gördüğümüz mutsuzluk, isteksizlik, hayattan keyif almama, buna benzer duygu durum halleri zaten internet başında geçici olarak ortadan kalkar. Bu da kişinin daha uzun süre internette kalmasını sağlar. Ve bu bir bilişsel düzeyde öğrenilmiş bir davranıştır. Yani biliş düzeyinde kişi der ki internet bana iyi geliyor. Halbuki gerçek anlamda ruhunu besleyemediği için, yani ödüllendirme sisteminde gerçek hayatta fiziksel ilişkiler kurup gerçek başarılar elde edemediği için depresyon daha da derinleşir. Çünkü yani internet yalan, sanal bir ortam. Yani başka insanların hayatlarını seyrediyorsunuz orada. Kendiniz yaşamıyorsunuz.
Evet.
Bu da tabii ki yani ona gerçeklik bile diyemezsiniz.
Sanal bir gerçeklik var. Evet.
Yani başka insanların hayatlarını seyrederek geçiriyorsunuz zamanınızı.
Doğru.
O yüzden de depresyon aslında alttan alttan daha da derinleşiyor. Sosyal fobi dediğimiz şey de zaten temelinde kişinin kendine olan güvensizliği ve hata yapma korkusu vardır. Hata yapıp rezil olma düşüncesi vardır. Bu çok ciddi inanç boyutunda bir şeydir. Şimdi kişiyi internetin başından kaldırmazsanız zaten sosyal fobiyi ancak ve ancak terapiyle ve deneyerek, yani kişi her seferinde bir miktar daha topluma girerek ancak bu korku dediğimiz yoğun korku hissiyle baş edebilir. O yüzden de aslında komorbid hastalıklara da bağımlılığa da aynı anda müdahale etmemiz gerekiyor. Çünkü biri diğerine yol açıyor. O yüzden de bunlara müdahale etmeden kesin ve tam bir tedavi yapmamız mümkün değil.
Tamam. Çok teşekkürler.
Aynı anda müdahale ediyoruz.
Evet. Peki o zaman ben yeni bir kelime var. Moda oldu. Ben de geçen hafta bu kelimeyi açıkçası öğrendim. Hikikomori. Bu Japonca içeri çekilme, hapsedilmiş olma. Yani bizim Arapça, Türkçe içine geçmiş olan münzevi kelimesinden geliyor. Bireylerin kendilerini toplumdan izole etmeleri.
Hı hı.
Biraz önce de bahsettiğiniz gibi Japonya'da özellikle çok gençlerde görülüyor.
Hı hı.
Eğitim seviyesi çok yüksek olduğu halde. Bu kelime hakkında ne diyeceksiniz? Hikikomori.
İşte zaten asıl mesele o. Yani hani biz öyle gençler gördük ki ben hasta muayene ettiğimde hani sizi asla duymuyor. Yani mesela ben rastlamadım ama hani sosyal medyada ve kliniklerde 24 saat yemek yemeyip susuz kalıp çok ciddi fiziksel rahatsızlıklar geçiren insanlar, gençler olduğunu biliyoruz. Hiçbir koşulda sizi duymuyor gerçekten. Hani 24 saat kalkmıyor, uyumuyor, yemiyor ve asla sizi duymuyor. Yani tamamen iletişime kapalı.
O dünyanın içerisinde gerçekten öyle, hani gerçekten hani ruhu ve bedeni çekilmiş gibi. Böyle gençlerde oldukça fazla. Tabii burada aynı zamanda şöyle bir problem de var. Yani sosyal ilişki ihtiyacı içerisindeyiz. Gerçek fiziksel ilişkilerimiz olmadığı halde internet üzerinden de sosyal ilişkiler kurmaya başlıyor gençler. Çünkü biri olmadan diğeri olmaz. Ama tabii ki bu ortamlarında çok ciddi problemleri var. Dediğim gibi istediğini söyleyebilir, istediği kadar yalan söyleyebilir. Kendini olduğundan daha farklı gösterebilir. Bu aynı zamanda tabii ki internetin risklerini de beraberinde getiriyor. Ve korktuğunda, endişelendiğinde ya da sıkıldığında düğmeye basarak ondan kurtulabilir.
Peki
Bütün bunlar gerçek ilişki kurmayı engelliyor.
bu kişisel yapı ve etkilediği durum kendisi. Ama bir de sosyal hayata yansımaları var, toplumsal ilişkileri.
Hı hı.
Bu konuda ne diyeceksiniz? Onları da bir öğrenmek isterim sizden.
Şimdi burada mesele şu, insanın 24 saati var. Sağlıklı bir bireyin hayatında olması gereken alanlar var. İşte sosyal hayatı, arkadaşlarıyla ilişkisi, aile hayatı, iş hayatı ya da okul hayatı ve kendine ayırdığı hayat. Şimdi ne kadar uzun süre internetin başında kalırsa yavaş yavaş o alanlardan zaman çalmaya başlıyor. Öncelikli olarak neyi kaybediyor? Ailesiyle geçirdiği vakti kaybediyor. Sonra dışarı çıkması gereken zamanlarda dışarı çıkmayıp sosyal hayatını kaybetmeye başlıyor. Yani bağımlılık geliştikçe, tolerans arttıkça ve bağımlılık geliştikçe zaten bunlar yavaş yavaş adım adım kayboluyor. En sonunda iş hayatı ya da okul hayatında aksamalar başlıyor. Bütün bunlara rağmen zaman zaman farkına varsa da kendini masanın başından kaldıramıyor. Ya da masanın başından kalktığında çok yoğun huzursuzluk, sıkıntı, uykusuzluk gibi şikayetleri oluyor. Ve beyin şöyle çalışır. Ödüllendirme sisteminin hafızaya aktarımı ile birlikte git oyna, git oyna, git iç, git oyna. Yani bir süre sonra artık bağımlı dediğimiz insanın öz denetimi yoktur. Öz denetimi ortadan kalkmıştır. O yüzden de gün 24 saat ve diğer alanlardan çalınıyor zaman.
Peki, evet, yapılan çalışmalarda 24 saat oyun oynayan gençler erkek çocuklar olduğu bildiriliyor bilimsel çalışmalarda. Çok enteresan. Ve günü kaydırıyor, ertesi gün uyuyor, oradan çalıyor. 3-5 saat tekrar oyuna başlıyor. Peki Arzu Hanım, çok teşekkürler. Çok güzel bilgiler verdiniz. Son programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Sizden ricam farkındalık yaratmak ve önlemek için neler yapılabilir? Kampanyalar yapılabilir mi? Benim düşüncem ileri yıllarda belki çok gecikmeden merkezler açılacak, internet bağımlılık merkezleri gibi geliyor. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Hı hı hı.
Yani şu anda çok çok ciddi boyutlarda bağımlı oranlarımız yok. Dünyada %4 ile 7 arasında gibi görünüyor. Ama tabii Orta Doğu, Uzak Doğu ülkelerinde çok daha yüksek. Mesela biraz önce bahsettiğim hiçbir şekilde dış dünyaya tüm algaçlarını kapatmış, tüm o 5 duyuyla ilgili bütün algaçlarını kapatmış çocuklar için gerçekten hastane, yataklı kurumların olması lazım. Yani Çin'de ve Uzak Doğu'da bu tarz yataklı kurumlar var. Yani artık bir noktadan sonra zorla alıyorsunuz.
Ya ayaktan değil de yatarak tedaviyi mi öneriyorsunuz?
Yani zorunlu tutarak.
Daha mı doğru oluyor?
O noktada, hayır hayır o noktada.
Evet, o nokta.
Yani sonuçta kişinin hayatını tehdit edecek boyuta geldiyse ve onu oradan kaldıramıyorsanız yataklı tedavi gerekebilir.
Evet.
Ama bunun dışında asıl önemli olan ebeveyn denetimidir. Yani internet üzerinde kullanımda ebeveyn denetimi ve sınırları koymak. Ama burada en önemli şey tabii genci ya da çocuğu ikna etmek gerekiyor. Yani işbirliği çok önemli. Yani gence bunun zararlarını anlatmak ve nasıl hayatından zaman çaldığını, yani interneti aslında ilerlemek için kullanmalıyız.
Evet.
Hayatımızda kişiliğimizi, bilgimizi, görgümüzü ilerletmek için kullanmalıyız. Derya, deniz.
Evet.
Ama bırakın ilerlemeyi, bilgimizi, görgümüzü dondurmak, hatta geriye gitmek için.
Geriye atıyor. Evet.
Evet, geriye atıyor. Yani kişilik özelliklerimizin gelişmesini, ahlaki özelliklerimizin gelişmesini, aynı zamanda da birçok fiziksel, yani fiziksel olarak da obeziteye yol açıyor.
Çok teşekkürler.
Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu dediğimiz bir şeye yol açıyor.
Çok sağ olun. Güzel bir program oldu bence. Güzel bilgiler verdiniz. Ben tekrar kitabımızdan bahsetmek istiyorum. Psikoterapide İnternet Bağımlılığı, Daria Kus ve Mark Griffiths'in ayrıntı yayınlarından çıkmış. Çeviren Aslı Koruyucu. Bu kitabı Arzu Hanım sizin soracağınız soruya doğru cevap veren ilk seyircimize Bütün Dünya Dergisi'yle birlikte göndereceğiz. Sorunuz ve son sözlerinizi alarak ben programı Kültür Panosu'yla kapatacağım. Çok teşekkürler. Buyurun.
Aile olmadan internet bağımlılığı tedavi edilebilir mi?
Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun. Tekrar bir başka programda görüşmek isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Arzu Hanım.
Görüşmek üzere.
Peki.
Görüşmek üzere.
Değerli Kanal B izleyicileri, Kültür Panosu'yla ben programımızı kapatıyorum. Bu hafta belgesel olarak Genco, Tiyatroya Adanmış Bir Yaşam, 17 Ağustos Çarşamba, Enka Eşref Denizhan Açık Hava Tiyatrosu'nda saat 21.25'te. Gösteri olarak Anadolu Ateşi ateşini sürdürüyor. Aspendos Antik Tiyatro'da 16 Ağustos'ta. Sergi olarak da Yuan Muhanga'nın Şaşa, dijital sanat başta olmak üzere sanatın farklı disiplinlerine alan açan Kalyon Kültür'de gerçekleşecek olan sergi 27 Ağustos'a kadar sürüyor. Nişantaşı Taşkonak Kalyon Kültür Binası'nda ücretsiz gezilebilir. Yeni çıkan bir kitaptan söz etmek istiyorum. Kaplanın Sırtında İstibdat ve Hürriyet. İkinci Sultan Abdülhamit devrine farklı bir bakış. Zülfü Livaneli'nin İnkılap'tan çıkan kitabı.
Değerli Kanal B izleyicileri, yeni bir başkent durağında buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.